Basına, değerli sağlık emekçilerine ve halkımıza. Bugün gün geçmiyor ki sağlık sisteminde yeni sorunlar yaşamayalım. Gün geçmiyor ki yeni uygulamalarla hem tedavi hakkımız hem de sağlığa erişim hakkımız kısıtlanmasın. Muayene süresini 2 dakikaya sığdıran bu sistem günlük 8 bin lira için yeni doğan bebeklerimizi katledenleri yaratıyor. Sağlık sistemi ticarileştiriliyor. Sağlık bir kar aracına dönüştürülüyor. İnsanın en temel ihtiyacı olan sağlık hakkı ortadan kaldırılıyor. Ve sağlığa erişim bizzat yönetenler tarafından imkansız hale getiriliyor. Hastanelerde randevu bulunamıyor. Aylar sonra randevu bulunduğunda da halkımıza derdini anlatabileceği kadar zaman sunulmuyor. Kronik hastalıkların ilaçları bulunamıyor. Birçok ilaç SGK ödeme kapsamı dışında bırakılıyor. Birinci basamak sağlık hizmetleri ücretli hale getirilmeye çalışılıyor. Halkın sağlığını temel alması gereken devlet hastaneleri birer ticarethane gibi işletiliyor. Bu sağlık sistemi halkımızı özel hastanelere mecbur bırakıyor. Özel hastaneler de kar uğruna halkımızın sağlığıyla oynuyor. Sağlıktaki bu ticarileştirme politikalarının karşısında diyoruz ki, sağlık parasız, ulaşılabilir, nitelikli ve herkes için eşit olmalıdır. Bugün bunu savunan bizler, mesleğini halk için yapan onurlu hekimler cezalandırılıyoruz.